Öldüreceğim sizi. İlk önce Recep'i öldüreceğim. Sonra Granny'yi öldüreceğim. Granny bu karşılıksız kalır mı sandın ha? İkiniz de öleceksiniz.
Olamaz, çabuk çabuk. Dur yapma lütfen dur.
Ha?
Yapma.
Hayır, olmaz. Ha? Ha?
Dur dedim sana. Olamaz fakir. Fakir olamaz.
Olamaz, ne oluyor? Recep aşkım, Recep iyi misin aşkım?
Olamaz. Granny aşkım, hastaneye götür beni.
Yardım edin. Yetişin lütfen. Recep ölüyor, yetişin.
Fakir iyi misin fakir? Olamaz ya, umarım fakire bir şey olmamıştır.
Of, ne oldu bana? Aa, neredeyim ben? Ha, bu ne? Olamaz.
Fakir iyi misin?
Hayır ya, ölmüş bu adam. Ben iyiyim Kerem komiser. Ama bu adam için aynı şeyi söyleyemem. Ölmüş bu.
Tamam fakir, çabuk Recep'lerin eve gidelim. Adam ateş etti, Recep vurulmuş olabilir, çabuk.
Tamam Kerem komiser, aşağı inin çabuk. Recep'lerin eve gidelim.
Haydi koş fakir koş. Umarım Recep ve Granny iyidir. Şu kötü adam ateş etti ama inşallah vurulmamışlardır, koşun.
Olamaz Recep, kaldıramıyorum seni. Yardım edin. Çok ağır. Kaldıramıyorum onu, yardım edin lütfen. Kapı çalıyor işte. Gidip bir bakayım. Geldim geldim. Gelin çabuk, Recep vuruldu.
Olamaz.
Evet. İçeride, koşun çabuk koşun. Kaldıramadım, çok ağır.
Olamaz, çok geç. Çok geç kaldık Granny, sen neden hastaneye götürmedin?
Çok ağırdı, kaldıramadım. Telefonu da bulamadım, ambulansı arayacaktım.
Maalesef çok geç. Recep ölmüş. O kötü adam yaptı bunu.
Hayır Recep, aşkım bırakma beni. Bir çocuğumuz olacak Recep, bırakma beni.
Maalesef artık çok geç. Çocuğunu artık tek başına büyüteceksin. Recep ölmüş.
Değerli Minecraft parodileri halkı, Recep İvedik ölmüştür. Şimdi onu Minecraft parodileri mezarlığına gömeceğiz. Tekrar ediyorum, Recep İvedik ölmüştür. Cenazeye herkes davetli, herkes gelsin.
Recep aşkım, neden bıraktın beni?
Bayağı bir kalabalıkmış ya zombi çetesi, baksanıza.
Aynen öyle zombi kral.
Evet, mezarlığa geldik sayılır. Baksana Tepegöz de buradaymış. O da gelecek mezarlığa.
Haydi ailem biz de girelim. Çok kalabalıkmış mezarlık ya.
Evet Tepegöz, dikkatli ol aşkım, insanları ezme.
Evet Minecraft parodileri halkı, maalesef Recep arkadaşımız öldü. Kötü bir adamın silahla vurması sonucu ağır yaralandı ve hastaneye yetişemedi.
Ah be Recep, tam da sana alışıyorduk. Neden bıraktın bize?
Artık onu gömelim, haydi.
Recep aşkım, çocuğumuz olacaktı. Beraber çok mutlu olacaktık. Neden bıraktın beni bir tanem?
Evet sevgili Minecraft parodileri halkı, Recep arkadaşımızı gömdük maalesef. İnanın sizin kadar ben de üzülüyorum ama yapacak bir şey yok.
Evet haklısınız. Olmuşla ölmüşe çare yok.
Vah vah canım abim benim, tek kaşlarına Seni çok özleyeceğiz.
Evet Recep, seni çok özleyeceğiz.
Bizi her zaman güldürürdü. Zavallı Recep. Seni çok özleyeceğim.
Haydi dostlarım, artık gidelim. Burada daha fazla durmanın anlamı yok.
Evet, Tepegöz doğru söylüyor.
Gel Granny, birazcık bizde dur. Biliyorum senin için çok zor ama buna alışmak zorundasın Granny.
Haklısın fakir. Alışmak zorundayım. Ama onu çok seviyordum.
Yapacak bir şey yok gerçekten. Ben de çok üzülüyorum ama onu unutman lazım Granny.
Tam onu unutuyorum. Sonra birden aklıma kaşları geliyor.
Ah ah, evet evet, çok zor, bilmez miyim? Biliyorum çok zor ama zamanla alışırsın Granny.
Alışmaya çalışacağız fakir. Ama şu anda karnımda Recep'in çocuğunu taşıyorum. Çocuğum doğduktan sonra ne diyeceğim? Baban öldü mü diyeceğim. Bu çok zor.
Haklısın evet ama biz her zaman senin yanındayız. Bunu unutma.
Sağ olun dostlarım, dostlar sağ olsun. Siz de olmasanız bu acıya nasıl katlanırım ben?
Sevgili ailem, artık yatıp uyumalıyız. Biliyorum Recep öldüğü için çok üzülüyorsunuz ama uyumamız lazım. Onu ben de gerçekten çok seviyordum. Son zamanlarda birkaç kavga ettik ama genel olarak çok iyi birisiydi.
Evet Tepegöz aşkım, doğru diyorsun. Recep İvedik'i hepimiz çok seviyorduk.
Ben de severdim, iyi birisiydi.
Baba, yapacak bir şey yok.
Evet, haydi artık uyuyalım. Kapatalım mağaralarımızı ve uykuya dalalım.
Ben de kapatıyorum. Herkese iyi geceler.
Sana da uysuz.
Evet, hepimiz çok üzgünüz ama işimize devam etmemiz lazım. Hı? O neydi?
Dur. Abone olup like atmak tamamen ücretsiz. Senden sadece bunu istiyorum. Çok mu zor? Like tuşuna bas, abone ol butonuna bas. Bitti gitti. Lütfen dostum desteğini göster, videolarımıza devam edelim. Güveniyorum sana, bunu unutma.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Polis şuraya bir baksana. Bir ses duydum oradan.
Tamam komiserim, bakıyorum.
Mezarlıkta birisi mi var? Gecenin bir vakti kim olabilir ki?
Bakayım kimse var mı? Burası temiz gibi. Kerem komiserim burası temiz, kimse yok.
Tamam o zaman haydi gel nöbete devam edelim.
Geliyorum komiserim, tamam.
İşte hayat budur.
Polis kim vardı mezarlıkta?
Kimse yoktu komiserim, baktım içerisi bomboştu.
Tamam o zaman sıkıntı yok, haydi gelin.
Of midem. Öf öf, leş gibi koktu. Çıkayım şuradan. Burası neresi böyle ya? Ben burayı tanımıyorum. Evde değil miydim ben? Neredeyim ben ya? Granny aşkım. Aha, üstüme iyilik sağlık. Neredeyim ben? Mezarlık burası. Granny aşkım neredesin? Dur bir saniye. Tabii ya, hatırlıyorum. Tabii ya, hatırladım. Vurulmuştum ben. Neyse ki çelik yelek gibi kıllarım var. Kıllarım beni korudu. Vallahi iyi ki kıllıyım.
Bu kıllarım olmasa kesin ölürdüm kesin. Çelik yelek görevi gördü resmen. Granny nerede acaba? Canım aşkım benim. Dur huysuza sorayım, o bilir. Huysuz.
Ha? Aa, hayır, bu ne? Olamaz, hayır.
Tamam be tamam, sanki bir şey dedik. Alt tarafı Granny nerede diye soru soracaktık. Neyse gideyim de Granny'yi bulayım. Onu çok özledim ya canım benim.
Tepegöz, çabuk uyanın Tepegöz. Size diyorum uyanın. Hayalet geldi, hayalet, çabuk uyanın.
Ne oluyor ya? Huysuz ne oluyor? Tepegöz aşkım huysuz delirdi.
Huysuz bak boynuz atacağım sana, bir sussana, uyumaya çalışıyoruz şurada.
Oğlum ne olduğunu görseydiniz siz de susmazdınız. Uyanın çabuk uyanın.
Ne oluyor huysuz, kafayı mı yedin ya, ne oluyor?
Çabuk benle dışarı gelin çabuk. Recep canlandı. Recep hayaleti buradaydı.
Şaka mı yapıyorsun, ciddi misin sen?
Ciddiyim, çok korkuyorum, çabuk uyanın. Haydi gidiyoruz, gelin çabuk takip edin.
Ah Recep ah. Seninle bir fotoğrafımız bile yok şöyle güzel. Keşke şu anda dönüp geri gelsen. Öyle mutlu olurdum ki. Herkes uyudu ama benim gözüme uyku bile girmiyor. Ne yapacağım ben?
He?
Çok kötüyüm gerçekten. He? Recep!
Granny aşkım!
Recep!
Granny aşkım!
Geliyorum bekle. Recep geri döndün Recep. Recep aşkım.
Granny bir tanem.
Sen ölmedin mi?
Yok aşkım, kıllarım korudu beni.
Recep sana bir haberim var. Hamileyim aşkım. Yakında çocuğumuz olacak. Sen öldükten sonra çocuğumuzu göremeyeceğim diye çok üzüldüm.
Canım benim Granny, seni çok seviyorum bir tanem.
Ne oluyor ya? Bu sesler ne? Miray aşkım uyan. Olamaz. Olamaz bu Recep ve Granny. Nasıl oluyor bu ya? Recep bu Recep. Fakir aşkım. Recep ölmemiş miydi? Nereden çıktı bu?
Bir tanem seni öldü sandık. Kalbin atmıyordu.
Granny bir tanem, kıllardan kalbimin attığını anlamadınız herhalde.
Çabuk çabuk gidiyoruz. Çocuklar haydi gelin. Koşun çabuk, kaçmamız lazım bu evden, koşun. Recep İvedik bir mutant ya da bir hayalet. Başka bir açıklaması olamaz, koşun.
Fakir, Recep geri geldi.
Evet biliyorum hayalet o, koşun çabuk.
Olamaz, gerçekmiş galiba.
Ben size demiştim, koşun çabuk koşun, gidiyoruz.
Granny aşkım, bunlar neden kaçıyor? Anlamadım ben. <laughs>
Senden kaçıyorlar Recep.
Benden mi? Ben ne yaptım onlara?
Boş ver aşkım, haydi gel eve gidelim.
Gidelim Granny. Demek ki çocuğumuz olacak ha. Çok mutluyum Granny.
Ben de hayatım, ben de. Geri döndüğün için de çok mutluyum.
Koşun çabuk, şehri terk ediyoruz.
Koşun.
Ne oluyor ya? Bunlar bizimkiler değil mi? Durun durun. Fakir ne oluyor burada? Durun. Kerem komiser ayvayı yedik. Recep İvedik canlandı. Hayalet. Mutant.
Evet evet, hayalet.
Çok korkuyorum Kerem komiserim, koruyun bizi lütfen. Siz polissiniz, bizi koruyabilirsiniz.
Ya dur bir fakir, sakin ol tamam. Ya kafayı mı yediniz? Öyle şey mi olurmuş fakir? Kerem komiser ben de gözlerimle gördüm vallahi bak. Kerem komiser inan bize, bu bir gerçek. Recep hayalet oldu, şehre geldi. İnanılır gibi değil. Fakir illaki bir açıklaması vardır. Takip edin beni. Kamera kayıtlarına bakarız şimdi, anlarız her şeyi. Fakir gerçekten mezardan çıkmış. Bu Recep İvedik işte. Evet ya, mezardan çıkmış. İnanıyorum şimdi size.
Bir şeyler yapmamız lazım. Başımız belada şu anda fakir.
Aynen öyle Kerem komiser, gidelim Recep'in evini basalım. Büyük ihtimal orada.
Tamam, saldıralım ona. O bir hayalet. Gel çabuk fakir, gel gidiyoruz. Hızlı ol. Aç kapıyı Recep. İçeridesin biliyorum. Hayaletsin sen.
Aynen öyle.
Ne oluyor ya, gel Recep. Ne oluyor Kerem komiser?
İşte buradasın Recep.
Kerem komiser vur onu vur. Hayalet o, vur onu.
Hayalet.
Hayır.
Manyak mısınız ve siz, ne hayaleti?
Kanıtla.
Evet Recep, kanıtla o zaman. Hayalet olmadığını kanıtla bize. Nasıl inanacağız? Sen ölmemiş miydin?
Tamam, hemen kanıtlayayım size.
Kanıtla aşkım.
Hayır dur, tamam tamam. İnandık tamam.
İşte kanıtladım. Benim tatlı oğlum, biricik oğlum, seni çok seviyorum. Şuna baksana Granny, hem sana benziyor hem bana. Elinde sopayla doğdu canım oğlum benim.
Evet Recep, çok tatlı değil mi aşkım?
Evet Granny, sen şimdi burada birazcık dinlen aşkım. Ben de gideyim dışarıda iş arayayım. Oğlumuzun güzel bir geleceğe sahip olması için bu gerekiyor aşkım. Gidiyorum ben.
Tamam Recep, bir iş bul ve para kazan aşkım. Oğlumuza bakabilmek için paraya ihtiyacımız olacak.
Benim acilen bir iş bulmam lazım ya. Nereden bulacağım bir iş? Oğlum yakında okula başlar. Masraf olacak. Bu masrafları karşılayabilmek için bir yerlerde çalışmam lazım. Nerede çalışsam acaba? Nerede? Buldum buldum. Evet, müdürün odası. Umarım beni işe alır ya. Şimdi buraya gireceğim. Haydi bakalım. Müdür bey, gelebilir miyim?
Bu kim ya? Buyurun gelin.
Merhaba müdür bey.
Buyurun beyefendi.
Müdür bey, işe ihtiyacım var. Yeni çocuğum oldu. Beni işe alır mısınız? Lütfen.
Beyefendi yanlış anlamayın ama çok şişkosunuz. Burası bir itfaiye istasyonu beyefendi. Burada işe başlamak için birazcık zayıflamalısınız.
Neden ki?
E bir yangın çıksa nasıl koşacaksınız beyefendi? O yüzden zayıf ve çevik kişiler lazım bize.
Anladım, sağ olun. Başka bir iş bakayım ben. Yapacak bir şey yok. Öf öf, iş bulmam lazım ya. Ne yapacağım ben? He? Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Beni işe alır mısınız? Paraya ihtiyacım var. Her türlü işi yaparım. Aquapark'ta suyu temizlerim.
Bayım kusura bakmayın da bu kadar kılla suyu temizlemek yerine suyu pisletirsiniz. Çok kıllısınız, gidin bir ağda yaptırın.
Ama o kıllar maalesef ki tekrar çıkar. Ağda yaptırmam hiçbir işe yaramaz.
E kusura bakmayın, o zaman işe alamam sizi.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok. Burada da çalışamam.
Bugün işler bayağı bir yoğun ya. Neyse belediye başkanı olarak çalışmaya devam edeyim. Bu kim ya şimdi? Gelin buyurun.
Fakir. Merhaba dostum.
Merhaba Recep. Ama belediye binasındayken bana dostum deme, başkanım de.
Tamam fakir başkanım, affedersin. Benim işe ihtiyacım var. Beni işe alır mısınız fakir başkanım?
Ne yapacaksın ki?
Vallahi korumalığınızı yaparım. Sonuçta siz başkansınız. Sizi korurum fakir başkanım.
Recep benim korumam var zaten. Onu işten kovamam. Görmedin mi kapının önünde dışarıda bir korumam var zaten.
Gördüm gördüm, evet. Tamam o zaman ben artık gideyim.
Burada da iş bulamadım ya.
Anne! Anne! Ne var oğlum, ne istiyorsun söyle. Anne para istiyorum. Arkadaşlarım hep dışarıda internet kafeye gidiyor anne. Ben evde sadece oturuyorum anne. Para verin bana, internete gideceğim. Evladım baban iş arıyor, para yok. Param olsa veririm oğlum ama param yok. Babanda da yok, iş arıyor. Yeter ya yeter. Bakamayacaksan niye doğuruyorsun? Gidiyorum ben ya. Oğlum dur, nereye oğlum? Olamaz ya, gitti. Umarım Recep artık iş bulabilir. Parasızlık çok kötü bir şey. Bu böyle olmayacak. Benim bir yerden para bulmam lazım. En iyisi dilencilik yapmak. Dileneceğim ben de. Dilenmeye gidiyorum ben de. Dileneceğim.
İş bulamadım ya. Çok kötü bir durum bu. Para yok, pul yok ya. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Oğluma harçlık bile veremiyorum.
Hı? Recep aşkım. Recep aşkım, iş buldun mu?
Boşuna sorma Granny. Bulamadım aşkım. Yine bulamadım maalesef.
Oğlumuz para istiyor. Para yok deyince de sinirlendi, çıktı dışarı.
Yapacak bir şey yok Granny. Gezsin birazcık, kafasını dağıtır. Ben de şöyle televizyon izleyeyim, bakayım haberlerde ne varmış.
Abiler Allah rızası için bir sadaka verin. Allah ne muradınız varsa versin abiler. İşte bir kişi geliyor. Abi Allah rızası için bir sadaka ver. Yalvarırım abi, çok zor durumdayız lütfen.
Senin anne baban yok mu velet?
Abi var da maalesef babam işsiz. Allah rızası için abi bir sadaka. Allah ne muradın varsa versin.
Hadi lan oradan, dilenmeye utanmıyor musun sen? Terbiyesiz herif.
Ulan insan 1 lira verirdi be, 1 lira be. Neyse dilenmeye devam edeyim. Ha? İşte okulun zili çaldı. Öğrenciler okuldan çıkacak şimdi. İşte geliyor öğrenciler. Keşke ben de okula gitseydim. Şunlara bak nasıl da eğleniyorlar.
Hadi koşun arkadaşlar, şuraya bakın, dilenci.
Susun be, susun, gelin buraya.
<laughs> Dilenci, dilenci, kaçın kaçın geliyor.
Gelin şimdi sorarım ben size. Gelin buraya diyorum. Kaçmayın, gelin, gelin diyorum size.
Kaçın kaçın çabuk, yakalayacak bizi, koşun çocuklar koşun.
Ne oldu, korktunuz mu he?
Fakir dilenci.
Korkarsınız böyle işte. Şunlara bak ya, nasıl dalga geçiyorlar benimle. Ben burada alnımın teriyle dileniyorum. Onlar benimle dalga geçiyor.
Öf öf, televizyonda da doğru düzgün program yok. Değiştir şunu ya. Hiçbir işim yolunda gitmiyor. Dışarıda iş bulamıyorum. Televizyonda istediğim program yok. Ne yapayım ben böyle işi?
Evet sayın seyirciler, gelin gelin takip edin, şuraya baksanıza.
He? Bu oğlum Bebek Recep değil mi? Granny gel.
Geldim hayatım geldim. Ne oluyor Recep? He? Olamaz bu televizyondaki.
Evet aşkım, Bebek Recep televizyona çıktı, şuna baksana. Belki de ünlü olur, para kazanırız.
Sayın seyirciler şuna bakar mısınız?
Çekmeyin beni. Ya abiler çekmeyin diyorum size.
Resmen burada yeni doğmuş bir çocuk dileniyor.
Gidin başımdan ya. Size diyorum çekmeyin beni.
Böyle şey mi olur sayın seyirciler?
O kamerayı kapat.
Doğurup sokağa salıyorlar.
Çekme beni.
Oğlumuz dilenciliğe mi başlamış? Olamaz, bugünleri de mi görecektik?
Recep aşkım, o kadar iş arıyordun, bulamadın, olacağı buydu.
Canım oğlum benim dilenciliğe başlamış, yazık.
Bu kadarı da olmaz sayın seyirciler, görüyorsunuz değil mi? Ufacık çocuk dileniyor burada. Ayıptır ya, doğuruyorlar doğuruyorlar salıyorlar sokağa sayın seyirciler. Evet sayın dilenci, ne söylemek istersin? Hakkındaki iddialar doğru mu? Söyle bakalım.
Bana bakın, ben bir dilenci değilim, tamam mı? Ben bir iş adamıyım. Dilenip para kazanacağım ve kendi işimi kuracağım, tamam mı? Benim gibi genç yeteneklerin bu ülkeye kazandırılması lazım. O yüzden ben paramı biriktireceğim. Büyüyünce Amerikalara gideceğim.
Canım oğlum benim, nasıl da büyük hayalleri var. Daha bugün doğdu, görüyorsun değil mi Granny?
Evet aşkım, görüyorum. Maşallah oğlum maşallah. Resmen hedeflerine ulaşmak için kendisi dileniyor.
Evet Granny, oğlumla gurur duydum resmen.
Abiler, Allah rızası için bir sadaka verin abiler.
Olamaz, delirdi bu.
Lütfen abiler, yalvarırım bir sadaka verin.
Kaç! Özel dilencilik gücünü kullanıyor.
Lütfen abiler kaçmayın, gelin buraya.
Çabuk kaçalım buradan.
Bir sadaka verin diyorum.
Koş koş koş. Çabuk koş.
Allah rızası için.
Aslan oğlum benim, nasıl da öğrenmiş insanların duygularını sömüreceği sözleri.
Evet evet, insanların duygularını sömürerek onlardan para alıyor. Aslanım benim.
Neyse dilenmeye devam edeyim. Bunlar da vermedi para.
Gel çabuk kameraman arkadaşım, şikayet edeceğiz o dilenci çocuğu. Gel takip et. Komiserin odasına doğru gidiyoruz. Çabuk çabuk hızlı ol. Polis bey, o dilenci çocuktan şikayetçiyiz biz.
Ne oluyor ya, ne dilenci çocuğu?
Polis bey, bu şehirde dilenmek yasak değil mi? Söyleyin.
Evet yasak ama kim dileniyor anlamadım ki.
Polis bey, o dilenci çocuk dileniyor.
Tamam şimdi tutuklarım ben onu.
Olamaz Granny, oğlumuzu tutuklayacaklar.
Hemen gidelim.
Bebek Recep oğlum, çabuk gel çabuk, tutuklayacaklar seni, takip et çabuk.
Geliyorum baba, geliyorum.
Dilencilikten de para kazanamadık. Başka bir iş yapmamız lazım.
E hani burada kimse yok? Hani burada dileniyorlardı?
Polis bey, az önce vallahi buradalardı. Kendi gözlerimle gördüm.
Neyse bir daha gelirlerse söyleyin. Bu şehirde dilenmek yasak.
Recep aşkım, dilencilikten de para kazanamadık. Ne yapacağız şimdi biz?
Yapacak tek bir iş kaldı. Tepegöz'e rakip olmak.
Ne? Nasıl yani?
Evet baba, nasıl yapacağız?
Bildiğiniz gibi Tepegöz bir restoran açtı. Ama hiç iş yapamıyor. Biz de Tepegöz'ün karşı tarafına daha güzel bir restoran açacağız. Ve insanlar bizim restorantımıza yemek yemeye gelecek.
Haydi o zaman gidelim ve restoran açalım. Para kazanalım Recep. Çok ihtiyacımız var.
Buyurun efendim, buyurun. Yeni açılan kafemize hoş geldiniz. Yeni açılan restorantımızda her türlü yemek mevcut efendim, buyurun.
Kendi ellerimizle hazırladığımız hamburgerler, pizzalar var efendim. Buyurun gelin kafemize.
Oley be babo, para kazanıyoruz babo, para kazanıyoruz, şuna baksana.
Ula Keko, haydi gel oğlum, yeni açılan restoranta girelim. Yeni müşterilerimiz var, hemen menümüzü verin.
Hala aga baksana, burası bayağı bir güzel olmuş.
Ha vallah Keko, ben de çok beğenmişim burasını. Buyurun efendim, buyurun. Kafemize buyurun.
Tepegöz aşkım, neden herkes onlara gidiyor, Bize hiç gelmiyor. Şuna baksana aşkım.
Tüm herkes onların restorantına gidiyor. Bizim restoranta müşteri gelmiyor. Ne yapacağız biz?
Tepegöz aşkım, acaba tabelayı yaparken hata mı yaptık?
Hey müşteriler, buraya gelin lütfen.
Bana bak Tepegöz, müşteri çekmeye çalışma. Bu müşteriler bizim, akıllı ol.
Lütfen buraya da gelin. Bizim kafemiz daha güzel.
Baba, müşteriler buraya gelmiyor. Kafemizde oturmuyorlar baba.
Buyurun efendim, buyurun. Restorantımıza hoş geldiniz. Yeni açılan restorantımıza herkesi bekleriz efendim, buyurun. Bu böyle olmayacak, bir şeyler yapmamız lazım artık. Tüm müşteriler onların kafesine gidiyor. Bizim kafemize hiç kimse gelmiyor, şuna baksanıza ya.
Vallahi ailem ben bu kafeyi çok beğendim. Sık sık geliriz artık.
Evet fakir, istediğimiz her şey var.
Nasıl çocuklar, beğendiniz mi hamburgerlere?
Evet babacım, çok lezzetli.
Zengin aşkım şuna baksana, Tepegöz çok sinirli duruyor.
Evet Barbie. Bana bakın müşteriler, sizi uyarıyorum. Ya benim kafeme de gelirsiniz ya da hepinizi yerim, ona göre.
Bana bak Tepegöz, biz o müşterilerden para kazanıyoruz, uzak durun. Sakın yaklaşmayın. Müşteriler merak etmeyin, hiçbir şey yapamaz size.
Sıkıysa gel de göstereyim sana Tepegöz.
Babacım istersen sopamı alabilirsin. Vur kafasına.
Yok oğlum, merak etme. Gelsin, ben ona göbeğimle vuracağım. Sevgili ailem, bu böyle olmayacak. Ben saldırıya geçiyorum.
Saldıralım aşkım. Resmen bizim müşterilerimizi çaldılar.
Baba, bence de saldıralım. Aç kalmaktan iyidir. Şuna baksana baba. Sinek avlıyoruz sabahtan beri.
Ben şimdi yapacağımı biliyorum, bekleyin.
Gelin buraya. Aa, ne yaptınız siz?
Baba dikkat et. Elektrikli duvar yapmışlar baba. Canımıza kastetmek istiyorlar.
Tepegöz aşkım, bu böyle olmayacak.
Haydi gelsenize. Gelemezsiniz işte.
Sorarım ben size, bekleyin siz. Bu dükkanı başınıza yıkacağım sizin, göreceksiniz. Tüm müşterilerimi çaldınız. Bu dükkan sizin mezarınız olacak, göreceğiniz.